Kıymetli başkanım, değerli kardeşim, sizi en kalbi duygularımla selamlıyor, muhabbetlerimi sunuyorum. Bildiğiniz gibi 15 Mart 2020 tarihinde yapılan olağanüstü genel kurulda sizlerin takdiriyle Genel Merkez Yönetim Kurulu olarak görevimize başladık. Bu göreve gelir gelmez kollarımızı sıvadık ve Bismillah diyerek sendikamız ve kamu görevlilerimizin hakları için çalışmalarımıza hız verdik. Dünyayı etkisi altına alarak bütün sosyal hayatı etkileyen Covid-19 salgını sendikal yaşamımızı da derinden etkiledi. Bu salgın nedeniyle kaybettiğimiz birçok dava arkadaşımız oldu. Bazı teşkilat mensuplarımız da salgın hastalığı çok ağır bir şekilde atlattılar. Çalışma hayatında bu hastalığa birçok arkadaşımızı kurban verdik. Bu yaşadıklarımız hepimizi derinden üzdü. Bu salgın sürecinde hayatını kaybeden teşkilat mensuplarımıza Cenab-ı Hak'tan rahmet, hasta olanlara acil şifalar diliyorum. Değerli Başkanım, Genel Merkez Yönetim Kurulu olarak göreve gelir gelmez yaptığımız ilk iş ekonomik olarak zayıflatılmış şubelerimizi güçlendirmek oldu. Bu kapsamda şubelerimizin geri dönüşümleri eksiksiz gönderildiği gibi şubelerimize ekonomik olarak önemli destekler verildi. Genel Merkez yönetiminin bu desteklerine sizler de kayıtsız kalmadınız. Zorlu pandemi koşullarına rağmen iş yerlerinde üyelerimizi yalnız bırakmayarak 3 yıldır yerinde sayan, hatta gerileyen sendikamızın üye artış grafiğini yeniden yükselterek sendikamızı üst üste 10. kez yetkiye taşıdınız. Değerli kardeşim, yine 4 yılda bir yapmamız gereken şube genel kurullarımızı bu salgın sürecinde zorlu şartlar altında gerçekleştirmek zorunda kaldınız. Şube genel kurul süreçlerimiz birçok defa kısıtlama ve kapanmalarla ertelendi. Tarihte görülmemiş bir seçim sürecini hep birlikte yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Çok şükür şube genel kurullarımızı tamamlamak üzereyiz. Ardından da büyük bir coşkuyla Genel Merkez 7. Olağan Genel Kurulumuzu hep birlikte gerçekleştireceğiz. Kıymetli başkanım, böylesine zorlu bir süreçte bir yandan şubenizin genel kurulunu yapma, bir yandan da sendikamızın üye sayısını yükseltme mücadelesi vermeniz ve bu mücadelede muvaffak olmanızdan dolayı size ve tüm teşkilatımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Emin olun, biz de bu teşkilat bilinci oldukça Büro Memur Sen bayrağı asla yere düşmez, her daim yukarılara çıkar. Değerli dava arkadaşım, Kıymetli kardeşim, şimdi önümüzde 6. dönem toplu sözleşme süreci var. Sizden aldığımız yetki ve güç ile Büro Bankacılık Sigortacılık Hizmet Kolu'nda çalışan 300 bine yakın kamu görevlisini ve üyelerimizi temsil etmek üzere toplu sözleşme görüşmelerine katılacağız. Bizler bu toplu sözleşmeye kısıtlamaları, eve kapanmaları fırsat bilerek aylar öncesinden hazırlanmaya başladık. Bu kapsamda şube başkanlarımızın katılımıyla hizmet kolumuzda bulunan kurumların çalıştaylarını çevrim içi toplantılarla gerçekleştirdik. Hemen hemen tüm şube yönetim kurullarımızla çevrim içi toplantılarda bir araya gelerek toplu sözleşmeye yönelik istişarelerde bulunduk. Teşkilatımızla yapmış olduğumuz istişareler sonucunda elde edilen talep ve öneriler mevzuat ve Ar-Ge birimimiz tarafından incelenerek toplu sözleşme masasına hazır hale getirildi. Genel Merkez Yönetim Kurulumuz tarafından hizmet kolumuza ait 101 maddenin yer aldığı teklifimiz 26 Temmuz 2021 günü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na teslim edildi. 2 Ağustos 2021 tarihinde başlayacak olan 6. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde genel yetkili sendika olarak sizlerin ve hizmet kolumuzda bulunan kamu görevlilerinin hak ve menfaatlerini korumak için Konfederasyonumuz Memur Sen'le birlikte canla başla mücadele edeceğiz. İnşallah toplu sözleşme masasından kazanımlarla kalkacağız. Geriye doğru Büro Memur Sen tarihine baktığımızda gerek toplu sözleşmede gerekse toplu sözleşme dışında 4C'lerin sendika hakkı elde etmesi, 4C'lerin sözleşmeli kadroya geçirilmesi, yüz binlerce sözleşmelinin kadroya geçirilmesi, spor uzmanları ve antrenörlerin kadroya geçirilmesi, mübaşirlerin genel idari hizmetler sınıfına geçirilmesi, gelir uzmanlığı kadrolarının oluşturulması, sözleşmelerin yıllık izinlerinin ertesi yıla devredilmesi başta olmak üzere birçok kazanıma imza attığımızı görmekteyiz. Sendikamız Büro Memur Sen dün olduğu gibi bugün de gerek toplu sözleşme süreçlerinde gerekse toplu sözleşme süreci dışında her zaman üyelerimizin ve hizmet kolu çalışanlarımızın hak ve menfaatleri için ter akıtmaya devam edecektir. Kıymetli başkanım, İnşallah önümüzde bulunan toplu sözleşme sürecini bitirdikten hemen sonra Büro Memur Sen konuk evini siz teşkilat mensuplarımızın hizmetine sunacağız. Ardından da 7. Olağan Genel Kurulumuzu birlik beraberlik içerisinde gerçekleştireceğiz. Biz birlikte güçlüyüz.
Biz büyük bir aileyiz. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri en kalbi duygularımla selamlarken son günlerde ormanlarımıza yapılan hain saldırıları da nefretle kınıyorum. Bunca cana kıyanların insanlıkla hiçbir alakası yoktur. Bu yangınların içimizi daha da yakacak provokasyonlara yol açmamasını ve sorumluların bir an önce yakalanmasını dileyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum.